Hello, hello. 8. sınıf 9. ünite Science, Vocabulary yani kelime videosuyla bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Bu ünitede öğreneceğimiz bazı kelimeler: Discover, keşfetmek. Lab, laboratuvar. Do an experiment, deney yapmak. Result, sonuç. Cell, hücre. Explode, patlamak. Genius, dahi. High tech, yüksek teknoloji. Cure, tedavi, çare. Explore, keşfetmek, araştırmak. Scientific, bilimsel. Invent, icat etmek. Succeed, başarmak. Test tube, deney tüpü. Process, süreç, işlem. Safety, güvenlik. Search, araştırmak. Vaccination, aşılama. Absent-minded, unutkan, dalgın demek. Achievements, başarılar. Admire, hayran olmak. Appreciate, takdir etmek. Astronomy, gök bilimi. Award, ödül. Brilliant, parlak, zeki. Calculations, hesaplamalar. Calculation dediğinizde de hesaplama. Chemistry, kimya. Compass, pusula. Conduct an experiment, deney yapmak, deney yürütmek. Bu do an experiment şeklinde de kullanabiliyoruz bunu. Experiment, deney yani. Conduct an experiment şeklinde de kullanabiliyoruz. Dangerous, tehlikeli. Deserve, hak etmek. Destroy, yok etmek. Develop, geliştirmek. Disease, hastalık. Electric bulb, ampul. Examine, incelemek. Exceptional, fevkalade, olağan dışı. Fact, gerçek. Fossil, fosil. Geology, yer bilimi. Şimdi bir eşleştirme alıştırması yapacağız beraber. Kelimelerimiz neler? Disease var, hastalık. Fossil, fosil. Conduct an experiment, deney yapmak demek. Achievement, başarı. Cell, hücre. Vaccination, aşılama. Result, sonuç. Şimdi bakalım disease, hastalık nerede olabilir? İşte burada. Fossil, fosil nerede olacak? Burada. Conduct an experiment, bir deney yapmak nerede olacak? Bir deney yürütmek. Hangisi? Burada. Achievement, başarı.
Nerede olacak? Burada elinde bir kupa var. Başarmış bir şeyleri. Cell, hücre. Hangisi hücre? Bakın burada bir bitki hücresi var. Burada vaccination, aşılama. Burada result, sonuç. O da burada. Kelimelerle devam ediyoruz. Gravity, yer çekimi. Heal, iyileşmek, iyileştirmek. Infections, enfeksiyonlar. Infection derseniz enfeksiyon. Oradaki s takısı çoğul eki yani. Invention, icat. Inventor, mucit. Knowledge, bilgi. Movable, hareket edebilir, taşınabilir demek. Medicine, tıp, ilaç. Microchip, mikroçip demek. Milestone, dönüm noktası, önemli bir olay. Observe, gözlemlemek. Orbit, yörünge, yörüngede dönmek. Physics, fizik. Printing press, matbaa. Prototype, prototip, ilk örnek. Research, araştırma. Revolutionary, devrim niteliğinde. Skeleton, iskelet. Solar system, güneş sistemi. Space, uzay. Substance, madde, cisim. Survive, hayatta kalmak. Telescope, teleskop yine önemli kelimelerden bir tanesi. Telegram, telgraf. Water screw, su burgusu, su vidası. Unique, eşsiz, özgün. 8. sınıf 9. ünite kelime videosunun sonuna geldik. Konu anlatım videosunda görüşmek üzere.